Sevgili yengeç burçları, Ay burcu yengeç, yükselen yengeçler, hepinize derin sevgi ve muhabbetlerimi gönderiyorum. yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos, bakalım sizleri neler bekliyor, tek tek yorumlamaya çalışacağım. Hayırlısıyla. Şimdi acilen beklediğiniz haberler var. Yengeç burçları, bunu çabucak alacaksınız. Bu hafta içinde geliyor. Çatışma yaşadığınızı görüyorum. İkili ilişkilerde bir çatışma, bir kendini ifade edememe ya da bir yanlış anlaşılma olmuş arkadaşlar. Bir görüşme olacak ama çok fazla umut bağlamayın. Bir tartışma daha olabilir. Bir hayal kırıklığı daha olabilir. Yani yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos ya da bu Ağustos'un ortasına kadar sürüyor, on beşine kadar falan sürüyor. Bu hafta da yoğun olarak var. Bir yanlış anlaşılmalar var. Bir sıkıntılı süreçler var. Bunu inşallah atlatacaksınız. Zaten bu ilişki, ikili ilişkilerde, evlilikte olsun, flörtte olsun, çok fazla yük bindirmiş size. Çok fazla iç hesaplaşmanız olmuş. Kendime haksızlık yaptım diyorsun. Psikososyal anlamda kendini bir sorguya çekmişsin. Bence iyi de yapmışsın. Kemiğini kemirtmeyeceksin yani, öyle derler ya. Bir güç savaşına girilmiş sevdiğin insanla. Bir süre ilişki askıda kalsın. Sonra su akıp su akar yolunu bulur diyor. Bazılarınız aynı paralelde giderken bazılarınız yol ayrımına geçebilir. Böyle de bir durum var. Ne olursa olsun her şeyi dengede bırakacağınızı, kendinize çeki düzen vereceğinizi ve aynı zamanda bilinçaltınızı temizleyeceğinizi görüyorum. Maddi ve manevi imkanlarınızı çoğaltacağınızı ve etrafınızdaki ayak takımı insanlardan kurtulacağınıza şahit olacaksınız. Dengede durmaya çalışıyorsunuz, duracaksınız. Ee, ve her şeyin bir matematiği var. İlişkinin de matematiği var. Çok verici olmuşsun Yengeç Burcu. Evlilikte olsun, Birliktelikte olsun ve dahi ailenize bile. Bakın çok kızacaksınız bana. Çünkü çok ailenize düşkünsünüz, annenize düşkünsünüz, ben biliyorum. Ama çok fazla taviz vermişsiniz, anneniz bile olsa. Lütfen sağlık durumun bozuldu, kendine iyi bak yengeç. Baş dönmelerin olmuş, sırt ağrıların var, bel fıtığı var bazılarınızda, ben biliyorum. Yük taşımaktan. Kimsenin karmasına girmeyin. Herkes, arkadaşlar bu hatayı ben de çok yapıyorum. Ben de kendime ne çok söz ediyorum. Bendeki ego da kimsede yok abi ya. Of. Neyse işte benden söz ediyorum. Evden dışarı çıkmayan kadın neyden söz eder? Bir siz telefon var, bir de ben varım ya. Hayatta, dünyada başka bir şey yok arkadaşlar. Ne diyordum ben ya? Ha. Benim ay burcum akrep ama dördüncü evimde. Dördüncü evimde akrep. Ay burcum akrep, dördüncü evimde ay bulunuyor. Yengeç gibi davranıyorum. Herkese anaçlık yapıyorum. Sonuçta diyorlar ki bana seni görmek istemiyoruz. Seni duymak istemiyoruz. Çünkü anneler nasihat verir ya. İşte siz de benim durumdasınız. Kadın ya da erkek olmanız fark etmiyor yengeçler. Beni karışma. Karışma kardeşim sen de. Yengeçle karışmayın. Herkes kendi karmasını yaşasın. Karışma. Maddi manevi vere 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 sen kötü oldun. Bazen diyorlar arkadaşlar konuyu dağıtıyor falan. Hayır, ben konumunu dağıtmıyorum. Ben yükselen aslanım. Biraz tiyatral konuşmalarım vardır. Dramatize yeteneğim vardır. Böyle anlatırım. Anlatımım bu yöndedir. Yani kendimden de söz ediyorsam arkadaşlar vallahi söz edecek bir şeyim yok. İşte okuduğum kitaplar var, bir de kendim varım. Artık yaşlandıkça insan gürültü duymak istemiyor. Genç kızların kıkırtısını duymak istemiyorum. İşte bıçkın delikanlıların cangır cungur böyle e, racon kesmesini sevmiyorum. İki gün sonra birinin gırtlağını sıkı vereceğim. Otur evinde canan, belaya bulaşma diyorum. O yüzden yoksa gürültüye gelemiyorum. Yaşlandıkça öyle oluyor. Yaşlananlar beni bilirler. Gençken biz de gürültü ediyorduk. İyi sabır varmış vallahi, bizi dinliyorlardı. Ben de sabır yok. Herkes karmasını yaşayacak, suçlu sen oldun ha. Karışmayacaksın bir şeye Yengeç Burcu. Anladın? Biz bizeyiz. Aslan burçlarıyla sıkıntılar gitmiş. Aslan burcuyla sorun yaşayan tüm yengeçlere söylüyorum. Mesajınız geliyor, haberiniz geliyor, haberiniz olsun. <laughs> İki hafta içerisinde bir yola gidiyorsun, hayır ve bereket görüyorsun. Şimdi ben dedim ya, iç satı-, çatışma yaşıyorsun. Ee, bazı sıkıntıları Yani ikili ilişkilerde bazı sıkıntılara hazır ol dedim. Bazı yengeç burçları da uzlaşma yaşayacaklar. Kafa kafaya verip çok güzel çalışmalar yapacaklar. Akrep burçlarıyla aşk başlayabilir yengeçler. Akreple evli olanlar çok süpersiniz. Akreplerle aşk yaşayanlar uzlaşma olacak. Evliliğe giden adımlar olacak. Bence yengeç burçları durmasınlar, ilerlesinler. Çok güzel şeyler yaşayacaklar, emin olun. otuz bin ile üç yüz bin arasında bir rakam görüyorum. üç sayısı çok belirgin. üç ay içinde borç ödenecek ya da otuz bin borcun varsa vereceksin bir anda. üç yüz bin borcun varsa vereceksin bir anda. Çok sıkıntılı süreçleri atlatacaksın bir anda. Hiçbir sıkıntı, üzüntü, dert, keder kaldığını sanmıyorum. Tam tersi, her şey yoluna giriyor. Kendinle ilgili düzenlemeler çok çok iyi. Bence rahat ol. Her şey yoluna girecek. Bir boşluğa düşmüşsün. Yanılıp şaşıp bir beraberlik yaşamışsın ama yanılgıya düşen tüm yengeçlere diyorum ki biraz sabırlı olun. Gelip geçici durumlar. Allah'ın izniyle tüm kötülükleri geride bırakacaksınız. İyilik ve güzellikle devam ettiğinizi görüyorum. İyilik, güzellik ve huzur içinde bir beraberlik yaşayacağınıza şahit olacaksınız. Zikir olarak arkadaşlar Ya Kadir zikrini veriyorum. Tekrar sayısı üç yüz beştir. Dilediğini kudret sahibi yapan odur. Arkadaşlar zikrinizi çekin. Uyarı yapıyorum. Boşluğa düşüp bir hata ettiğini düşünüyorsan, arada aşk da yoksa bir an evvel ilişkiyi kes. Çünkü yeni birinin gelmesi için eskiyi kesmen lazım. Gelmez yeni biri. Güzel bir hafta olsun. Gelecek pazartesi görüşürüz inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın.